Arkadaşlar merhaba. yirmi bir Ekim iki bin yirmi bir bu videoda kapta yayınlanan haberleri özet şekilde size aktarmaya çalışacağım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. İlk şirket haberi R T A laboratuvarlarının ürün siparişleri hakkında bir haber arkadaşlar. Haber şöyle. Devlet Malzeme Ofisi Genel Müdürlüğü tarafından SARS-CoV iki P C R tanı kitinin temini hususunda akdedilen Sağlık Market Tıbbi Malzeme Çerçeve Anlaşması kapsamında firmamıza bir buçuk milyon adet ürün siparişi verilmiştir. Değerli paydaşlarımız ve kamuoyuna saygıyla duyurulur diye bir haber. Diğer şirket haberi B M C Çelikasır Sanayi ve Ticaret A Ş'nin Manisa fabrika tesisimize kurulmak üzere güneş enerjisi santrali yatırımı hakkında diye belirtilmiş. Haberde şöyle: Manisa Organize Sanayi Bölgesi'nde kurulu fabrikamız çatısı üzerine yıllık altı yüz elli yedi K V P gücünde güneş enerjisi santrali yatırımı için V T N Enerji Mühendislik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi ile anlaşma sağlanmış olup üretime Ocak iki bin yirmi ikide başlanacaktır. Gerekli izinler için başvurular yapılmış olup yatırım hızlı bir şekilde tamamlanacaktır. Söz konusu alım yatırım teşvik belgesi kapsamında K D V istisnası teşviki ile yapılacaktır diye belirtilmiş arkadaşlar. Diğer bir haber Sasa Polyester'in hisse geri alımı ile ilgili yönetim kurulu kararı hakkında. Haber şöyle: şirketimizin yirmi bir Ekim iki bin yirmi bir tarihinde yapmış olduğu yönetim kurulu toplantısında Sasa Polyester olarak azami beş yüz milyon T L'ye kadar Sasa hissesi geri alımı yapılması kararlaştırılmıştır. Sasa hisselerinin Sasa Polyester Sanayi A Ş tarafından borsadan satın alınmasına şirket iç kaynaklarından karşılanmak üzere geri alım için ayrılacak azami fon tutarının beş yüz milyon T L olmasına, geri alınacak azami pay sayısının ise bu tutarı geçmeyecek şekilde belirlenmesine karar verilmiştir diye bir haber arkadaşlar. Sasa zaten yatırımcısını koruyan bir firma. Benim de çok beğendiğim firmalardan bir tanesi. Güzel bir haber arkadaşlar. Diğer bir haber Özerdem Plastik Sanayi ve Ticaret A Ş'nin maddi duran varlık satımı ile ilgili. Burada özet bilgi Yalova Kirazlı'da bulunan arsanın satılması hakkında diye belirtilmiş. Haber detayı şöyle. Şirketimiz Yönetim Kurulu'nun sıfır altı on iki bin yirmi bir tarihinde aldığı karara istinaden on yedi bin altmış iki metrekare arsanın satışı gerçekleşmiştir diye belirtilmiş. Ancak burada herhangi bir rakam verilmemiş arkadaşlar. Haberi doğrudan size bu şekilde aktardım. Diğer bir haber Migros'la ilgili. Burada yeni bir bağlı ortaklık kuruluşu diye belirtilmiş. Haber şöyle: müşterilerimizin online perakendeciliğin gıda ve benzeri iş kollarındaki değişen ve çeşitlenen taleplerine daha iyi cevap verebilmek ve şirketimizin online kanallarının gelişimini hızlandırabilmek için söz konusu iş kollarının ayrı bir şirket yapısı altında geliştirilmesine karar verilmiştir. Bu kapsamda şirketimizin yüzde yüz bağlı ortaklığı olacak yeni bir şirket kurulacak olup söz konusu şirketin nakden ödenecek olan kuruluş sermayesi on milyon T L olacaktır diye belirtilmiş. Migros'la alakalı size şunu aktarayım arkadaşlar. Halk Yatırım yirmi on iki bin yirmi bir tarihinde iki bin yirmi bir üçüncü çeyrek beklentileri ile ilgili bir rapor paylaşmıştı. Bu raporda Migros'la alakalı şunlar söylenmişti. iki bin yirmi bir üçüncü çeyrekte yıllık bazda net karını en çok artırmasını beklediğimiz şirketler Migros, Ereğli Demir Çelik, Petkim, Türk Telekom ve Aygaz diye belirtilmişti. Yani Migros bunların arasında arkadaşlar. Raporda Migros'la alakalı beklenti şu şekildeydi arkadaşlar. iki bin yirmi bir üçüncü çeyrek tahminlerinde Migros'un net satışlarının dokuz milyar sekiz yüz yedi milyon olması bekleniyor. FAVÖK rakamının yedi yüz yetmiş beş milyon T L olması bekleniyor. Ve net karının da arkadaşlar yetmiş dokuz milyon olması bekleniyor. Ve yıllık değişimde de arkadaşlar Migros'ta net satışlarda yüzde yirmi yedi nokta dört oranında artış bekleniyor. FAVÖK rakamında yüzde yirmi sekiz nokta sekiz oranında artış bekleniyor. Ve net karda da arkadaşlar yıllıkta yüzde yedi yüz yetmiş yedi oranında bir artış bekleniyor arkadaşlar. Ve çeyreksel değişimde de arkadaşlar Migros'ta net satışlarda yüzde on altı nokta beşlik bir artış bekleniyor. FAVÖK rakamında çeyrekselde Migros'ta yüzde yirmi bir nokta dokuzluk artış bekleniyor ve net karda da arkadaşlar çeyreklikte yüzde dört bin üç yüz doksan yedi oranında artış bekleniyor arkadaşlar. Ve Migros'un da bilançosunu beş Kasım iki bin yirmi bir tarihinde açıklanması bekleniyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şöyle bir grafik paylaşılmıştı. Burada iki bin yirmi bir üçüncü çeyrek yıllık bazda net kar değişimlerinde en fazla oran Migros'ta arkadaşlar. yüzde yedi yüz yetmiş yedi oranında Migros'ta artış bekleniyor. Ve raporda arkadaşlar gıda perakendeciliği ile ilgili şu bilgilere yer verilmiş. Gıda perakendeciliği şirketleri açısından üçüncü çeyrek yüksek enflasyon, turizm sezonunun açılmasıyla yazlık bölgelerde bulunan mağazalarda yaşanan trafik artışlarına paralel sepet büyümesinin desteğiyle güçlü ciro büyümeleri kaydetmelerini öngörüyoruz. BİM'in üçüncü çeyrekte yıllık bazda yüzde otuz nokta üç ciro büyümesi kaydetmesini öngörürken FAVÖK ve net kar tarafında ciro büyümesine kıyasla daha düşük büyüme öngörüyor ve FAVÖK marjının yüzde sekiz nokta yedi seviyesinde gerçekleşmesini tahmin ediyoruz. Migros'un yüksek enflasyonun yanı sıra A V M trafiğindeki canlanma ve artan turizm faaliyetlerinin desteğiyle üçüncü çeyrekte güçlü finansallar açıklamasını bekliyoruz. Ciro'da yıllık bazda yüzde yirmi yedi nokta dört büyüme öngörürken FAVÖK marjının yüzde yedi nokta dokuz seviyesinde gerçekleşmesini tahmin ediyoruz. Net kar tarafında ise yetmiş dokuz milyon T L net kar açıklamasını öngörüyoruz. Şok'un ise yüksek enflasyon, turizm sezonunun açılması ve like for like mağaza büyümelerindeki güçlü artışın etkisiyle yıllık bazda yüzde yirmi sekiz nokta bir ciro büyümesi yakalamasını öngörürken mağaza açılış hızında yavaşlama olmaması ve artan girdi maliyetleri nedeniyle FAVÖK marjında yıllık sıfır nokta üç puanlık daralma öngörüyoruz diye belirtilmiş arkadaşlar.
Raporda Tat Gıda ile ilgili de arkadaşlar geçen yıl son çeyrekte süt ve süt ürünleri segmentinden çıkmasıyla gelir kırılımında sadece salça ve konserve ürünleri gelirleri yer alıyor. Dolayısıyla karşılaştırılabilir olması açısından geçen yıl üçüncü çeyrek gelirlerinden süt ve süt ürünleri gelirlerini elimine edip baktığımızda yıllık bazda yüzde kırk dokuzluk güçlü ciro büyümesi öngörüyoruz. Ancak operasyonel tarafta ise üçüncü çeyreğin hasat dönemi olması ve artan maliyetler sebebiyle FAVÖK marjında çeyreksel bazda daralma öngörüyor ve yüzde on üç nokta üç FAVÖK marjı tahmin ediyoruz diye belirtilmiş arkadaşlar. Raporda çimento sektörü ile ilgili de arkadaşlar çimento şirketlerinde ilk yarıda görülen güçlü operasyonel performansların ardından üçüncü çeyrekte yakıt maliyetlerinde yaşanan artışların etkisiyle operasyonel marjlarında zayıflama bekliyoruz. Akçansa'nın güçlü yurt içi talebin desteğiyle yıllık bazda yüzde kırk buçuk büyüme ve yedi yüz elli beş milyon T L ciro kaydetmesini beklerken enerji fiyatlarındaki artışın operasyonel marjları baskılamasını ve FAVÖK marjının yüzde on üç nokta dokuz seviyesinde gerçekleşmesini öngörüyoruz. Net kar tarafında ise finansal giderlerdeki artış neticesinde yıllık bazda yüzde otuz sekiz nokta üç daralma öngörüyoruz. Çimsa'nın yıllık bazda yüzde yirmi altı büyüme ile sekiz yüz otuz iki milyon T L ciro kaydetmesini beklerken yakıt maliyetlerinde yaşanan artış sebebiyle FAVÖK marjında yıllık bazda bir nokta yedi puanlık daralma öngörüyoruz. Operasyonel performanstaki iyileşmenin de yıllık bazda net karlılığa pozitif yansıyacağını tahmin ediyoruz. Net karın ise yıllık bazda yüzde yedilik artış ile yüz beş milyon T L seviyesinde gerçekleşmesini öngörüyoruz diye belirtilmiş arkadaşlar. Ve beklenti tablosunda arkadaşlar Akçansa ile ilgili iki bin yirmi bir üçüncü çeyrek tahminlerde net satışlarının yedi yüz elli beş milyon T L olması bekleniyor. FAVÖK rakamının Akçansa'nın yüz beş milyon T L olması ve net karının da kırk milyon T L olması bekleniyor arkadaşlar. Ve yıllık değişimde Akçansa'da net satış beklentisinde yüzde kırk oranında artış bekleniyor. FAVÖK rakamında yüzde on bir nokta dört oranında düşüş bekleniyor ve net karda da yüzde otuz sekiz nokta üç oranında yıllıkta düşüş bekleniyor arkadaşlar. Çeyreksel değişimde de arkadaşlar Akçansa'da net satışlarda yüzde sekiz oranında artış bekleniyor. FAVÖK rakamında yüzde yirmi dokuz nokta yedi oranında düşüş bekleniyor ve net karda da Akçansa'da çeyreksel değişimde yüzde kırk bir nokta beş oranında düşüş bekleniyor arkadaşlar. Ve Akçansa'nın da bilanço açıklama tarihi olarak yirmi beş Ekim haftası diye belirtilmiş arkadaşlar. Burada Çimsa ile ilgili de bilgileri size aktarayım. Çimsa'da iki bin yirmi bir üçüncü çeyrek tahminlerinde net satışlarının şirketin sekiz yüz otuz iki milyon T L olması bekleniyor. FAVÖK rakamının yüz altmış iki milyon T L olması, net karında yüz beş milyon T L olması bekleniyor. Yıllık değişimde de Çimsa'nın net satışlarının yüzde yirmi altı oranında artması bekleniyor. FAVÖK rakamında yıllıkta yüzde bir nokta altılık düşüş bekleniyor ve net kar rakamında da yüzde yedi oranında artış bekleniyor arkadaşlar.
Ve çeyreksel değişimde de Çimsa'da net satışlarda çeyrekselde yüzde on yedi oranında düşüş bekleniyor. FAVÖK rakamında yüzde yirmi üç nokta sekiz oranında düşüş bekleniyor ve net karda da yüzde yetmiş beş nokta bir oranında düşüş bekleniyor arkadaşlar. Çimsa'nın da bilanço açıklama tarihi olarak bir Kasım haftası diye belirtilmiş arkadaşlar. Kap haberlerini ve şirketlerle alakalı bilgileri size aktarmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar, kalın sağlıcakla.